Gözlerime iyi bak. Orada sen varsın.
Karşındakini yok etmek, bitirmek, ruhunu paramparça etmek ve ezmek. Yaptığın buydu Demir. Sevdiğin insana sen bunu yapar mısın?
Bu ilişkiye bir son ver artık.
Yapamam abi, onu seviyorum.
Peki benden ne bekliyorsun? He? Anlayış mı? Onay mı? Ne bekliyorsun? Kardeşimden ayrıldığın anda teklifini kabul edeceğim. Kabul.
Kendi kıskançlıkların yüzünden beni pazarlık meselesi yaptın. Midem bulandırıyor.
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.